Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bugün 11 gün önce kaybolan Narin Güran hakkında bir video izleyeceğiz. İlk başta Narin'in nasıl kaybolduğuna ve olayla ilgili şüphelilere bir bakacağız. 8 yaşındaki Narin Güran ailesiyle birlikte Diyarbakır Bağlar ilçesinde yaşıyordu. Narin'i son gören ailesinin anlattığına göre 21 Ağustos günü evden Kur'an kursuna gitmek için çıkmıştı. Bir kamera kaydına göre Narin'in Kur'an kursuna giderken değil de kurstan çıktıktan sonra kaybolduğunu biliyoruz. 21 Ağustos'ta Narin kurstan sonra en son saat 15:15'te bir kamerada görünmüştü. O andan itibaren bir daha kendisinden haber alınamadı.
Kur'an kursundan çıkmıştı zaten. Okulun kamerasından belliydi, eve doğru geldi. Ondan sonra haber alamadık. Tabii şu an bazı iddialar saat 5'te Narin burada, bazı iddialar saat 6.30'da köyün, bakkalın orada, çeşmenin orada gördüklerini iddia ediyorlar. Ama sadece bir kişi, iki kişi. Sadece hepsi şu an iddia üzerinde gidiyoruz. Biz de bekliyoruz. Yani burada AFAD, jandarma zaten durmuyor yani. Yani gören, bilen Allah peygamber için kızımı getirsin, versinler bana.
Aslında Narin kurstan sonra amcasının evine kuzenleriyle oynamaya gidecekti. Bu yüzden ailesi ilk başta kaybolduğunu düşünmemişti. Ta ki akşam saatlerinde Narin'in amcasının evinde olmadığını öğrenene kadar. Aile çocuklarından haber alamayınca yetkililere başvurdu. Bu başvurunun ardından hem sivil hem de yetkili görevliler her yerde Narin'i aramaya başladılar. Türkiye kamuoyu da bu şekilde haberi öğrenmiş, her yerden olayı takip etmeye başlamış oldu. Ekipler arama çalışmaları için köyde bulunan okula bir merkez kurdular. Arama kurtarma çalışmalarına AFAD ve jandarma arama kurtarma ekipleri öncülük ediyor. Çevredeki her yer neredeyse arandı. Sazlıklar, bataklıklar, tarlalar, sulama kanalları ve su kuyuları titizlikle ekipler tarafından arandı. Bir yandan polis ekipleri de helikopterle havadan arama çalışmalarına devam etti. Ancak Narin'den ne bir iz ne de başka bir şey buldular. Yetkililer çalışmalar kapsamında mahalleye giriş çıkış yapan binlerce arabayı aradılar. Bir yandan bazı ihbarlar da geldi. Bir ihbar üzerine mahalleye yaklaşık 2 kilometre uzaklıktaki bir derede arama çalışmaları yapıldı ancak Narin'le alakalı bir şey bulunamadı. 22 Ağustos'ta Narin'in yaşadığı eve yakın bir yerde bir çocuk terliği bulundu. 28 Ağustos'ta başka bir terlik daha bulundu. İki terlik de birbirinden farklıydı. Yetkililer bu terlikleri Güran ailesine gösterdiklerinde terliğin Narin'e ait olmadığı belirlendi. Yetkililer ayrıca Kur'an kursu imamıyla da görüştüler. Ancak imamın söylediği şeylerde bir sorun yoktu. O da sadece Narin'i en son kurstan çıkarken görmüştü. Tüm bu çalışmalar devam ederken Narin Güran'ın evine yakın bir bölgedeki kayalıklarda bazı kan lekeleri bulundu. Kamuoyu bu kan lekelerinin önemli bir detay olacağını düşünmüştü.
Hatta bir çocuğa ait olduğuna dair haberler bile çıkmıştı. Ancak valilik bir açıklama yaparak Narin'in kaybolmasından 4 gün sonra 25 Ağustos'ta bir çocuğun burnunun kanamasından dolayı oluşan lekeler olduğunu açıkladı. Bu süreçte sürekli yanlış haberler ve ihbarlar da fazlasıyla geldi. Özellikle Güran ailesi bu durum karşısında sorun yaşadıklarını bildirdiler.
Telefonum binlerce asılsız ihbar. Yani sadece sizden ricam, boş aramayın. Belki gerçekten birisi arayıp da kızım buradadır. Cevaplayamıyorum bu telefonu. Kapatamıyorum da. Cevap vermediğim zaman acaba o mu, başka birisi mi aradı, kızım için bir bilgi vereceğim. O da yok. Yani dakikada belki 15-20 tane insan arıyor. Tabii bizim için arıyor. Beni arayacağına şey arasın, polisleri arasın, jandarmayı arasın. Biz burada bulduk, şurada bulduk.
Ekipler günler geçtikçe arama çalışmalarını daha da arttırdılar. Bir gören duyan olursa acilen jandarmayla irtibata geçmesi talep ediliyor. Bir ara Narin'in abisinin kolunda bulunan ısırık izleri de insanların şüphesini arttırmıştı. Abisinin beyanına göre ısırık izlerini kendisi yapmıştı. Adli tıpta yapılan incelemede ısırık izlerinin kime ait olduğu tespit edilemedi. Narin'in abisi bu şüpheyle gözaltına alınmıştı ve serbest bırakıldı. Arama çalışmaları devam ederken 11. günde yeni bir gözaltı haberi geldi. Narin'in amcası ve aynı zamanda Tavşantepe mahalle muhtarı olan amca gözaltına alındı. Amcanın aracının şoför yan koltuğundan alınan DNA örnekleri, Narin'in kıyafetleri ve battaniyesinde bulunan DNA örnekleriyle birebir eşleşti. Ayrıca bir haber televizyonuna göre Narin'in amcası gözaltına alınmadan önceki gün bir uygulamayla telefonundaki arama ve mesaj kayıtlarını sildiğini ortaya attı. Dahası Narin'in kaybolduğu gün arabayla bir yere gittiği de ortaya çıktı. Benzinlik çalışanı mahallenin muhtarının o gün oraya geldiğini iddia etti. Yetkililere yaptığı ihbardan dolayı hem benzinlikteki kamera kayıtları hem de MOBESE kayıtları incelendi. İddiaya göre MOBESE kayıtlarında Narin'in son görüldüğü 15.15'ten sonra amcası 15.30'da hızlıca arabayla otoyola çıktı ve bir benzinliğe uğradı. Benzinlik çalışanının iddiasına göre benzin almamış, yalnızca tuvaleti kullanmış ve ıslak mendil almıştı. Bu olay benzinlik çalışanı adamı ihbar ettikten sonra ortaya çıktı. Ayrıca yine benzinlik çalışanının iddiasına göre arabanın içinde battaniyeye sarılı bir şey vardı. Acaba bu Narin Güran mıydı? Tabii ki bunlar bir iddia. Şu an için bununla ilgili kesin bir şey yok. Ancak kamera kayıtları hala izlenmeye devam ediyor. Bu arada amcanın da oradan nereye gittiği bilinmiyor. Ayrıca bu vakayla ilgili haberlere yayın yasağı da getirildi. Yani Narin'le ilgili ortaya çıkacak başka detayları öğrenmek şimdilik zor olacak.
Evet, Narin Güran'la ilgili olaylar şimdilik bu kadar. 11 gündür olan olayları size kısaca bir özetledim. Şimdilik bütün oklar amcanın üzerinde duruyor. Narin'in ailesi de amcanın suçsuz olduğunu, hatta gözaltına bile alınmadığını iddia etti. Dün çıkan haberde böyle bir iddiaları vardı. Ama diğer haber sitelerinden ve savcılıkta çalışan gazete muhabirlerinden biz adamın şu an gözaltında olduğunu biliyoruz. Ayrıca yine günün bu saatlerinde de komando ekibi tarlada ciddi bir aramaya başlamış durumda. Benim şahsi fikrim, Narin'den artık iyi bir haber alamayacağız. Amerika'da bu tarz kaybolma vakalarında 48 saati dolduran kayıp vakalarında artık polisler kaybolan insana canlı gözüyle maalesef bakmıyorlar. Narin'in kaybolması üzerinden de 11 gün geçti. Sadece kaçırılmış olabilir, en büyük mucize bu olabilir. Bir 11 gün bir yerde tutulmuş olabilir. Ancak bu da çok düşük bir ihtimal. Eğer öyle bir ihtimal olsaydı çoktan bir şekilde kamera kayıtlarından nereye gitti ortaya çıkar ve bulunurdu. Bu yüzden büyük ihtimalle Narin'den maalesef ki iyi bir haber alamayacağız. En azından başına ne geldiğini bilmek kamuoyunu rahatlatacaktır. Ve tabii ki bu olayın arkasında bir suçlu varsa artık hangi insansa o, en azından ceza alması kamuoyu vicdanı açısından önemli bir durum. Umarım mucizeler gerçek olur, 8 yaşındaki Narin bulunur ve önündeki kocaman uzun bir yaşamı yaşamaya devam edebilir. Ayrıca bu olay bize şunu da gösteriyor ki çocuklarımıza çok dikkat etmeliyiz. Son zamanlarda çıkan haberlerde bir okulun bahçesinde vurulan bir kız, bir yerde kaybolan bir kız, sokakların ortasında taranan insanlar, gerçekten bugün yaşadığımız ülke bir eski Amerikan Texas dediğimiz o filmlere dönmüş durumda. Çocuklarımıza dikkat etmemiz lazım. Bugün Diyarbakır'da Narin olayından sonra haberlerde gördüğüm kadarıyla insanlar evlerinin kapısına kamera takmaya başlamışlar. Artık tehlikeli bir ortamda yaşıyoruz. Kendimize çok dikkat edelim. Şimdilik size bu konuda aktaracaklarım bu kadar. Gelişmeleri topluluk sekmesinden size ancak bu dakikadan sonra yazıyla bildirebilirim. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.